Evet canlar, hayırlı cumalar. Evet, bugün bir hediye sarkaç yayını yapacağız. Bugün biliyorsunuz sıfır iki sıfır iki enerjisi çok özel, e, mucizevi bir enerjidir. Ve ben de Jean Adrienne'a ait sarkaç sisteminin, yani Spiritüel Dowsing'in bir eğitmeniyim. Ve bununla ilgili bugünün güzel enerjisiyle bir hediye yayın açmak istedim. Bu eğitimde haftaya çarşamba akşamı var. Türkiye saatiyle on dokuz on beşte başlayıp yirmi dört otuzda bitecek. Uluslararası geçerli bir sertifikası olan sistemdir. Ve bu sistemde her konuda çalışma yapabilirsiniz. Jean Adrienne Hanım tarafından, Amerikalı psikolog hanım tarafından hazırlanmış bu protokol geçmiş yaşamları içeriyor. Ee, oradan aldığımız olumsuzlukları, atalardan aldığımız olumsuzluklar, kendi hayatımızdaki e, olumsuzluklar, nazar, lanet, evimizin enerjisinin temizlenmesi, geçmiş ilişkilerle ruhsal bağımızın e, çözülmesi, e, olumsuz duyguların bedenimizin üzerindeki etkisi gibi beş sayfada çok detaylı bir çalışma yapıyoruz. Geçtiğimiz, geçeceğimiz yolların enerjisini, toplantıların, seminerlerin enerjisini, işe başvurmaların enerjisini bile değiştirip dönüştürebiliyoruz. Astrolojik etkileri ne yapabiliyoruz? Değiştirip dönüştürebiliyoruz. İşte bu kadar güzel ve pratik bir eğitim sarkaç. Tabii ki temel bilgileri olan sarkaç nedir, nasıl saklanır, nasıl arınılır, arındırılır, nasıl kodlanır, hepsini ne yapıyorum? Anlatıyorum. Ve şimdi arkadaşlarınızı çağırın, sıfır iki sıfır iki enerjisini güçlendirmek için önce üzerimizdeki olumsuzlukları göndereceğiz. Sonra da mucizeleri yükleyeceğiz. Evet canlar, şu anda beni seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanındaki Şubat ayına ait tüm olumsuz enerjilerin, nazar enerjisinin, fesatlık enerjisinin, dedikodu enerjisinin, şanssızlıklar, talihsizlikler, bütün bu enerjilerin, e, aklımıza gelebilecek, gelen gelmeyen tüm olumsuz enerjilerin hemen şimdi şu anda tamamen iptal edilmesi ve etkisizleştirilmesi rica edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz ve Şubat ayına ait ne yapıyoruz? Tüm olumsuz enerjileri hayatımızdan gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Ve bunu yaparken bir enerjetik çalışma ve bunun etkilerini bu fiziksel bedenimizde nasıl görürüz? Ağlama, Gözlerde böyle bir yaş birikebilir. Onları serbest bırakın. Esneme, negatifin çıktığını görür. Rahat rahat esneyin. Kalpte böyle bir çarpıntı olabilir. Kalbinizin, oradaki kalbinizdeki blokajların, kırgınlıkların çözüldüğü anlamına gelir. Öksürme, hapşırma gibi böyle başta çok hafif ama böyle bir üç beş dakika sonra geçecek hafif baş ağrısı, midede hafif bulantı, bütün bunlar nedir? Arındırmaların vücudumuzdaki etkileridir. Ve bunlar bu çalışmaya, bu hediye çalışmaya ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu da aynı zamanda gösterir. Sarkaç çok pratiktir. Ben her zaman çantamda bir tane bulundururum ve o anki durumumla ilgili hemen bir arındırma, hemen bir yükleme yaparak enerjitik bir ayarlama yapmaya çalışırım. O yüzden sizler de eğer böyle hayatınızla ilgili, sevdiklerinizle, danışanlarınızla ilgili bu beş sayfalık protokolü e, uygulamayı öğrenmek, her konuda arınmalar, yüklemeler yapmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? yedi Şubat Çarşamba akşamı e, evinizin rahatından, internet ortamından, Zoom üzerinden bu eğitime ne yapabilirsiniz? Katılabilirsiniz canlar. Evet, şöyle bir soru var mı da e, bakıyorum ama ne yapıyoruz? Aldım, kabul ettim yazıyoruz. Daha sonra seyredecekler için de aynı şey geçerli. Evet canlar, muhteşemsiniz. Gördüğünüz gibi sarkaç hala dönüyor ve buna müdahale etmiyoruz. Bunun enerjitik olarak kendini ayarlamasına ve e, konumuzla, niyetimizle ilgili arındırmayı yapmasına izin veriyoruz. Şu anda Şubat ayıyla ilgili çok ciddi bir çalışma yapıyoruz. Yine açanlar için ne dedik? Şubat ayı içindeki tüm olumsuzluklar, negatiflikler, kırgınlıklar, blokajlar, yolumuzun önüne çıkan engeller, kalbimizin kırılmasıyla ilgili tüm blokajların, dedikodu, fesat enerjisinin, tüm bunlarla ilgili olumsuz enerjilerin dönüştürülmesini, arındırılmasını, etkisizleştirilmesini, iptal edilmesini ne yaptık? Davet ettik hayatımıza. Ve e, böylelikle sarkaçımız enerjitik olarak bu çalışmayı bizim için yapıyor şu anda. Ve gördüğünüz gibi hala devam ediyor. Ben de ne yapıyorum? Sarkaçla ilgili bilgi vermeye devam ediyorum. beş sayfalık bu protokol çok çok etkilidir. Ve beş sayfalık protokolde ne dedik? Evimizi, işimizi nasıl arındıracağız, kendimizi nasıl arındıracağız?
E, karmatik bağlar varsa e, olumsuz, onları nasıl dönüştüreceğiz? Üzerimizde olumsuz ruh eğilimleri varsa onları nasıl dönüştüreceğiz? Hepsiyle ilgili tek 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 maddeleri okuyorum, anlatıyorum ve uygulamasını yapıyoruz. Bol uygulamalı ve önce kendimize uyguluyoruz bu özel ve güçlü çalışmayı. Evet, gördüğünüz gibi sarkacım şu anda durdu. Ne yaptık? Enerjetik olarak Şubat ayı ile ilgili çok ciddi bir temizlik yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların yerine harika enerjilerle doldurmak için harekete geçiyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, şu anda bizi seyreden ve daha sonra seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanında boşalan yerlere sıfır sıfır iki enerjisini ve Şubat ayı enerjisini aktive ediyoruz. Ve boşalan yerlere yol açıklığını, mucizeleri, her işin rast gitmesini, kolaylık enerjisini, mucize enerjisini, bolluk ve bereket enerjisini yüklüyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sarkaç bu sefer yüklemek için bizimle beraber ve Şubat ayında sıfır sıfır iki enerjisini de aktive ettik ve yol açıklığını, kolaylığı, güzelliği, iyi haberleri, burada aklınıza gelen başka bir şey varsa yazın, onları da hemen ekleyelim. Servet sahibi olmayı, bol kazançlı işler, yeni fırsatlar, fırsatları değerlendirmek, hepsinin enerjisini ne yapıyoruz? Sarkaçla kolayca yaşam alanlarımıza, evimize, işimize, D N A'larımıza, R N A'larımıza, organlarımıza yüklüyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Evet canlar, harikasınız. Ne dedik? E, bu çalışmalar çok kuvvetli çalışmalardır. Böyle hafif baş ağrısı, mide bulantısı olabilir ama bunlar uzun sürmez. beş on dakikada geçer. Ve bu tip çalışmalardan sonra bol su içmek çok önemlidir. Su hücreler arası iletişimi sağlar ve burada yüklediğimiz bütün bu enerjetik e, frekansların tüm vücuda rahatça yayılmasına yardımcı olur. O yüzden çalışmadan sonra lütfen su içmeye özen gösterin. E, bu çalışmanın hücrelerimize daha yoğun ve etkili bir şekilde yayılmasına yardımcı olalım. Evet, harikasınız. Ve sizler de e, bu çalışmaya eğer katılmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Asistanım Alef Hanım'a ulaşıyorsunuz.
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz, bilgi alabilir ve dilerseniz kayıt olabilirsiniz. Tekrarlıyorum numarayı: sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atıp Alef Hanım'la detaylı bir şekilde bilgi alabilir ve kayıt olabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum.